Hello, merhaba, günaydın. İyi haftalar, iyi haftalar. Yeni haftaya hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay, çok yorucu, çok sıcak bir gün. Ve ben doktor randevusuna gidiyorum. Burnum için e, muayeneye gidiyorum. Son muayenem gibi olacak bu. Çünkü zaten on beş on altı günümüz kaldı burada. Daha sonrasında Amerika'ya dönüyor olacağız. O yüzden ben muayeneye gidiyorum. Doktorla falan bir konuşup işte artık bir ilaç yazması gerekiyorsa onu yazdırıp geri döneceğim. Zaten bu sıcakta başka bir şey yapabilir miyim zannetmiyorum. O zaman hadi gidelim. Uber'imizi çağırdık ama tabii ki ben ve Uber maceralarım olarak Uber gelmiyor şu an. Oo, geliyor. altı dakika. Okey, hadi bekleyelim. Bye. Doktorun yanından şimdi çıktım. Doktorla video çekemedim çünkü doktor çok yoğundu ama böyle ufak bir ses kaydı aldım yani kendisinden izin alarak bana neler yaptığını, bütün işlemleri ne şekilde yaptığını anlattı. O yüzden onu size video yapacağım kendim anlatarak. Yani videonun sonunu onunla yapacağım. Ufak bir böyle bir muayene yaptı. Zaten alet bile sokmadı yani kendi işte ışığıyla bilmem nesiyle bakıp dedi ki her şey yolunda, gayet okey. İşte bir üç ay falan daha güneş gözlüğü dışında gözlük kullanmayacaksın gibi gibi. Şimdilik bu şekilde. Hello. Merhabalar Selin Hanım, nasılsınız? Saçım ne kadar değişik. Merhabalar. Merhabalar. Kim geliyor biliyor musunuz? Gokuş geliyor. Gokuş geliyor. O yüzden biz gidiyoruz. Bye. Merhaba efendim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Uzun süre yoktum.
Uzun süredir yoktunuz.
Birileri demiş öldü.
Yok artık çüş. <laughs> Peki bu bir kavuşma mıdır? Bu bir kavuşma mıdır? Bu bir kavuşma mıdır? Biz iki günlüğüne kavuştuk arkadaşlar. Biz kavuştuk. Şimdi Ayça ablam ve Gökhan abimle buluşmaya gidiyoruz. Gökhan tanışacak onlarla. Bye. Ee, Gökhan Bey, ne hissediyorsunuz?
Edirne buradan daha sıcak.
Evet. Edirne saat...
Arkadaşlar ben haftalık çekmiyorum çünkü Edirne bir haftadır on gündür kırk beş derece. kırk beş. Böyle bir sıcak yok. Böyle bir kamera falan çalışmıyor. Yok öyle bir şey.
Tamam. Üzülme, ben çekerim. Ah çilekeş, ah. Ben çekerim. Biz bekliyoruz, arabayla gelip alacaklar bizi. Şurada da annem var.
Seni çekiyor.
Hello. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Kaçıyor geri. Biz bankaya gidiyoruz. Bankada ufak bir işimiz var.
Buyurun efendim.
Hep beraber. Selin, Selin'in bankada işi var. Biz Selin'le bankaya gidiyoruz. Çünkü Selin paradan korkuyor. <laughs> Teşekkürler, iyi günler.
Paradan korkuyor nedir ya?
Bankalardan, gergin bankalarla ilgili.
Para taşımaya korkuyorum.
Para taşımaktan korkuyor.
Para çekmeyeceğiz ki.
Çekmeyeceğiz ama yine de biz de yanında gidiyoruz. Bye. Nasılsınız Gökhan Bey?
Ve kaplarım var.
Hamdolsun sizler nasıl?
Kafelan.
Merhaba.
Merhabalar. Kafelanına gitmek ister misin?
Allah. Olur. Nasılsınız Gökhan Bey?
Hiçbir baba hadi Müslüm. Mahpuslarda ceza.
Hadi git. Bu kanal seni özlemiş galiba beyefendi.
Kirtepe çeşit.
Tabii. Çok sıcak be kardeşim.
Sıcak. Ya sen neden küsün lan?
Hayır bir de ben kötüyüm. Zehirlenmiş olabilirim ama devam ediyoruz hayatımıza. <laughs> İki gündür midem bulanıyor. Çok kötü bir şey. Merhabalar. Ben ve ölü suratımla merhaba demek istiyoruz. Ben hala hastayım. Hala midem acıyor. Hala doktora gitmeyi reddediyorum. Maniküre pediküre gidiyorum. Çünkü cumartesi günü ufak bir isteme nişan, böyle ufak bir merasim yapılacak tamamen. Ee, adetler yerini bulsun diye. O yüzden ona hazırlıklar yani. Ama hem çok yorgunum hem hiç uyuyamıyorum. O yüzden zor bir hafta geçiriyorum. Zor bir haftadan herkese merhabalar. Bu arada Gökhan'cığım hiçbir şey çekmiyor. O yüzden Gökhan olmuyor haftalıklarda. Ben de çok az çekebiliyorum. Yani bu haftalık belki on dakikalık anca olur olmaz. Yani hani bilmiyorum. Anca belki cumartesi günü hem isteme hem üstüne arkadaşlarımızla yemek gibi bir şey olacak. O olduğunda hani yapabilirim, çekebilirim bir şeyler. Onun dışında çok bir şey çekesim yok aslında. Sevgili günlük. Görüşürüz.
Gün geçmiyor ki Ayşe Hanım'la dışarıdaki işlerimiz bitsin. Bitmedi. Ne yapıyoruz Ayşe Hanım? Nereye gidiyoruz?
Alışverişe gidiyorum cumartesi günü için.
Pasta alacağız.
Yorgunluk, yorgunluk.
Yorgunluk, yorgunluk. Pasta bakacağız, sipariş vereceğiz. Ee, küçük tart sipariş vereceğiz. Bir takım şeyler. Oje sürdürdüm. Turuncu oje sürdürdüm. Herkes kırmızı olduğunu iddia ediyor ama bence turuncu.
Kırmızı değil.
Neyse. Hava çok sıcak. Bye.
Kiremit rengi.
Hello. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Evi süslemeye gelecek olan süslemeci ablalar gelecek. Birazdan evi süsleyecekler. Size ben onun timelapse'ini çekerim. Cuma günündeyiz. Yarın gökuşlar beni istemeye gelecekler. Biliyorsunuz bizde her şey ters ilerlediği için bu da ters ilerleyecek. Ablalar geldiler, süslemeleri yaptılar. Şu tüylü şeyler çok döküldü ama temizledik. Ben, ben istenmeye hazırım. Peki ya siz? <laughs> Koşuyor. Aa!
Merhaba. <laughs> Beğendiniz mi?
Sen hazır mısın? Beğendiniz mi? Sen hazır mısın?
Ben yarın hazırım. <laughs>
Günaydın. Selin gel, günaydın de. Kaçıyor musun Selin? <laughs> Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Günaydın. Kaçtı öbür. Biz kuaföre gidiyoruz. Biliyorsunuz ki bugün büyük gün. O yüzden kuaföre gidiyoruz. Sabah dokuz buçuk ben uyanmadım daha. Günaydın, bye. Arkadaşlar ben pink saçım ve Selin
Benimki tam olarak gelinin kız kardeşi saçı. Yani tam olarak o.
gelin. Gelinin kız kardeşi. Onu daha süslemedik. Onu birazdan süsleyeceğiz. Biz eve gidiyoruz. Kuaför üzerimize deneyler yaptı. Öyle hissediyoruz.
Evet. Ben de öyle hissediyorum.
Ama bir yere vardık gibi hissediyorum ama
Bakalım makyajla belki daha iyi olur.
kısmet artık. Hayırlısı artık. Beğenmezsem açacağız. Geri gideceğiz.
Abi sen açacaksın, ben ne yapacağım? <laughs> Benim şu an saçımın yarısı
Seninkini de açacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Biz eve gidiyoruz. Evet. Şeyim buradan Rakçı Serpil. <laughs> Teşekkürler, iyi günler.
Çok kötü. Kızcağızı da yıllar sonra ilk defa görüyorum.
Çok kötü sürmüş abi. Çok kötü sürmüş.
Merhaba, siz gelinin kız kardeşleri.
Yani öyle ama gelin dışında birbirimizle ilgileniyoruz. Ben de onunla ilgileneceğim.
Kolay gelsin, tebrik ederim.
Yani
Allah tamamını erdirsin iyi günler. Ben de çekeceğim. Peki e, kuaför faciamdan sonra gidip saçımı tekrar yaptırmış olmam.
Şey, çok çok kötü Yani her şey böyle.
Çok konuşuyorum. Stüdyoda gergin anlar arkadaşlar, <laughs> makyaj yapıyoruz.
Daha bitmedi. Merhaba.
Hoş geldin.
Neyse kapıyorum.
Merhaba.
Merhabalar. Bugün çok özel, çok güzel bir
Pek yakışıklısın.
Şey mi?
Ağzın aynen. Peki ağzında sigarayla mı bu şekilde? <laughs> Keşfe.
Ona, ona, ona çiçek koyarsın, tamam mı?
Tamam. Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Çok teşekkür
Merhaba, Berk Bey de bizimle.
Merhabalar, ben ilk defa böyle bir ortamda bulunuyorum. Çok
Gergin biraz değil mi? Çok değişik.
Evet.
İlginç.
Ben konseptlere aşina değilim, o yüzden beni biraz oryante etmeniz gerekiyor.
Tamam, seni bunun yanına veriyorum. Bu konsepte aşina, anlatır neden aşina olduğunu.
Evet, damat kahvesinin içine neler koyuyorsun?
Sade şu an.
Ne ne?
Bekle ben koyayım mı? Ben koymak
Bence biraz acı biber konulsun.
Bence abartma.
Piril mi?
Gökhan özür dilerim. Bunu yapıyoruz.
Hadi.
Oldu da bitti maşallah. Biraz ama karıştırmayalım mı onu?
Tamam, hazır mıyız?
Hazır. Sendeyim.
Yeter yeter daha ne çocuğa şey
İzlemek istiyorum. Hadi bakalım.
Özel bir şey
Peşindeyiz gibi Begüm.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Seninki böyle özel.
Güzel oluyor. Böyle mi oluyor?
Bilmiyorum.
Yani şapkadan şeyler.
Suyunu da.
Suyunu da.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. O zaman annem size kaldı, değil mi? Başka kim kaldı? Tamam, bir tane getiriyorum. Geliyorum.
Kahvesi de içmem ama.
Bugün içmen gerekiyor.
Afiyet olsun. Heyecan var mı efendim?
İçmem, içmem mi gerekiyor?
Evet, içmen gerekiyor.
Arkadaşlardan Gökhan'ı alkışlayalım.
Gökhan'ı bir alkışlamaz mıyız?
Hadi Gökhan.
Aslansın, bitti, tamam, bu kadar.
Ne kattınız çocuğun kahvesine?
Ne koydunuz?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah her daim sağlık, sıhhat, nelerle bebekle geliyor.
Bunu ben içeri götüreyim, dilimleyelim, öyle getireyim. Burada dilimleyeyim.
Ben sana kızınız olur belki ileride ona verirsiniz.
Çok güzel.
Merhabalar. Videonun arasına, haftalık vlogun arasına ufak bir açıklama girmek istiyorum. Az sonra göreceğiniz gibi ben evde nişanın sonrasında gelinliğimi giydim. Ve e, ufak bir böyle hani ailenin bizi gelinlikle görmesi gibi bir merasim oldu. Aslında bunun sebebi e, benim babamın rahatsız olması ve e, oksijen makinesine bağlı olarak yaşıyor olması. Ve bizim düğünü seneye ertelediğimiz için herhangi bir şekilde e, bir vicdani bir rahatsızlık yaşamak istememiş olmamız. Çünkü sonuçta hayat bu, her şey olabilir. Ben babam beni gelinlikle görsün istedim. O yüzden de düğünümüz şu an olmamasına rağmen, seneye olacak olmasına rağmen evde gelinlik giydim. Şimdi size onun görüntülerini, beni Gökhan'ın ilk defa aslında süslü püslü gerçek gelinliğimle görüşünü gösteriyorum. İyi seyirler. Yani arkadaşlar biz düğün yapmadık. Daha düğüne var. Kimseyi çağırmamazlık da etmedik. Düğün daha yapmadık. Korona yüzünden seneye galiba.
Arkadaşlar Begüm'ü hazırlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Begüm hazır.
Dağınıklılığımıza biraz kusura bakmayacaksınız.
Kusura bakmayacaksınız. Burası çok kargaşa.
Biraz kargaşa, evet.
Her şey aynı anda oldu bugün. İsteme, nişan. Şimdi bugün gelinliklerden çıkıyorum. Kısmetse yarın artık ne olur bilemeyiz.
Yarın da balayı galiba. <laughs>
Yarın da balayı galiba.
Damat Bey, hazır mısınız?
Hazırım.
Evet. Bir dakika, gelin hanımı da bir çekmek istiyorum. Gelin hanım, hazır mısınız?
Hazırım, teşekkürler.
Tamam. Şimdi gelin hanımı damat bey'e gösteriyorum.
Dur bakalım bize çekeceklermiş.
Aa, çekilmiyor ya.
Oo. Çok güzel olmuş.
Çok güzel. İyi.
Dön bakayım. Çok güzel olmuş.
Baban böyle görsün.
Evet. Mutlu damat pozu.
İbrahim kızına bak.
Damat. Gelin.
Damat ve gelin.
Damat.
Yok mu? Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Şöyle mi yaşıyor?
Beni de mi çekiyorsun?
Gözü dolanlarda bugün.
Tamam.
Neyse ki çok iyi.
Tamam. Mert'i de alalım.
Mert.
Kadar kısa mı? Geçin bakalım şöyle.
Gözü dolanlarda bugün.
Hızlı mı çalışıyor?
Hadi çek.
Hello. Hello. Biz benim lise arkadaşlarımla buluşmaya gidiyoruz. Görüşürüz. Merhabalar İrem Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Merhaba Serdar Bey, nasılsınız? Merhaba.
Kurgu yapalım.
Ne haber?
Ben de hesap.